Arkadaşlar yayının azizliğine uğradık. İnternet bağlantım koptuğu için nasıl koptu ben de bilmiyorum. Herhalde aşağı bağlandı. Bir şey oldu. Türkiye ile alakalı, vatandaşlarımızla alakalı, partilerimizle alakalı çok önemli video çekiyorduk. Ancak yedi kay-, dakikası kayıt altına alınmış on altı dakikadan. Ee, bundan dolayıdır ki yeni bir video çekme ihtiyacı duydum canlı yayında. Hem sohbetleri de açayım. Sormak isteyen bir şey varsa sorar. Çok önemli bir gündem maddesi arkadaşlar, Türkiye'den, Türklerden çalınan sağlık, faydalı bakteriler, yoğurt, turşu, sirke, e, gibi, e, gıdalardan arkadaşlar Türk milletinin son otuz yıldır özellikle, otuz yıl önce zaten sekteye uğramıştı. Ben çocukken görmüştüm. Çok güzel bir anım vardı. dokuz yaşında mıyım? Ateşoğlu'ydu galiba, bilmiyorum. Bir yoğurt yiyorum. Abi iki günde ekşiyordu. Dolapta bile ekşiyordu. Namussuzlar dedim. Ekşiyen yoğurt çakmışlar bize. İşte bilenle bilmeyen bir olur mu? Şu anki bilgimle adamların bize gerçek yoğurt sattığını anlamış oldum. Ve bu adamlar şu an konkordato ilan etmiş ve üç senedir bat, beş senedir batmaya çalışıyor. Allah korusun. Ya işte Türk milleti bilmediği için oğlum bu adamları desteklemek vatandaşlık görevi. Bak adamı ne tanırım, ne sahibi, ne çalışanı, hiçbir şeyini tanımıyorum. Ama Türk milletine gerçek yoğurt üretmiş bir zamanlar. Şu anda siz ekşiyen yoğurt almadığınız için sulanmayan, evet sulanmayan, sulanmayan yoğurtları alıyorsunuz arkadaşlar. Gıda Dedektif ve bunun gibi benzer isimler altında Twitter'da Türk halkına amme hizmeti yapıp hangi gıdaların içinde neler barındığıyla alakalı bize bilgi sunan bu kanalları desteklemek vatandaşlık görevi. Bizden çalınan faydalı bakteriler. Ben seçimle alakalı bir Mart'la on iki Mart arası boğazlarım şiştiği için çok ısrara dayanamayıp antibiyotik kullandım. Ancak onun bana vermiş olduğu zararı üç gün sonra anladım. Bağırsak floramdaki bütün faydalı bakterileri yok etmişim. Ki ben evde yoğurdumu, turşumu, işte sirkemi yapan insanım. Bununla ilgili eğer acil bir eylem planına geçersem tekrardan bu faydalı bakterileri oluşturabilirim bu florayı. Ve oluşturdum da iki ay. Ama nasıl bir süreç? Her gün sabah akşam elma, sirke, üzüm içindeki bakteriler, bakteriler farklıdır. Neden? Üzümün dışında bulunan tortu var ya, Ömer bilir. Üzümlerin dışında bir beyaz tortu olur. Eriğin olur, işte elmanın olur. Heh. O tortuların üzerinde ihtiva eden bakteriler farklıdır. Yani her sirkenin bakterisi eğer o meyvenin dışındaki kültürden yapılıyorsa o bakteriyi alırsınız. Ben tarım kooperatif marketlerinde zamanında aldım, stok yaptım. Cam, organik sirke.
Bunları tüketmeden önce bir tane boş kap alıyorsunuz. Ben boş bitmiş sirkeleri alıyorum. İçine elma, üzüm, bunları alıp çalkalıyorsun. İçinde tortusu da vardır. Orijinal olduğunun göstergesidir. Bunlara çok hafif temiz su koyup arkadaşlar daha da zenginleşmeleri için laktik asiti de fermentasyonu arttırmak için de biraz elma suyu veya bal suyu koyarım içine. Neden? Hem besleyeyim hem daha da güçlensinler diye bir uğraş çaba içerisine girerim. Çok önemli mesaj aldım da kusura bakmayın. Hallettim. Ah. Önemli olan vücudumda olmayan bu bakterilerin tekrardan oluşturulması. Artık markette arkadaşlar siz bakın sporcusun, bir şeyle uğraşıyorsun. Herhangi bir şey yapıyorsun. Yediğiniz gıdalara dikkat etmiyorsunuz. İstediğin kadar lifli gıda al, istediğin kadar bir şeyleri tüket. Bağırsağında bu faydalı bakteriler olmadığı sürece hiçbir şekilde sağlığa kavuşamazsın. Yani Avrupa'da, Amerika'da gaytadan alınan örneklerle sana ne kadar bakteri florasına sahip olduğunu söylüyor. Türkiye'de bu sistem var mı bilmiyorum. Bilen varsa bizi aydınlatsın. Vallahi ilk giden ben olurum. Ya bu kanınızdaki demirden bile daha önemli. Ya bu şaka değil. Ya şimdi bizim doktorlarımızın var mı ya hani ba- probiyotik bakteri uzmanı falan. Abi bunların bir yan meslek dalı olması lazım. Eskiden Türklerde gerek yoktu. Neden? Ya eskiden Türkiye'de doktor yoktu. Niye yoktu biliyor musun? Ermeniler, Yahudiler buraya doktor olup gelirlerdi. Abi Türkler hastalanmaz derler. Niye? Abi yoğurt yiyorlar, oruç tutuyorlar, perhiz yapıyorlar. Bu adamlar iyileşip ben hasta olmuyorlar. İflas edip gidiyorlardı buradan. Şimdi gelin abi özel hastaneler dolu. Niye biliyor musun? Eski Osmanlı'da, yani eski Türkler Orta Asya'dan gelirken yanlarında mayalarını da getirmişlerdir. Ekmeğin içine maya koyuyorsun, ekşi ekmek yapıyorsun. Abicim yoğurdun içine koyuyorsun. Peynirin içi, peynir içi zaten bakteri. Adamların hayatı bakteri. Yani işlem görmüş gıdayı tüketiyoruz. Bakın eğer peki diyelim Hayriye Parlak beni izliyor veya başka bir kardeşim beni izliyor. Sağlığına ödün vermiyorsun. Chia tohumu alıyorsun. Her şey lifli gıdalar alıyorsun. Bağırsağında yararlı bakteri yoksa istediğin kadar lifli gıda al, sindiremezsin. Ancak gaz olarak çıkarırsın. Bu senin vücudun tarafından faydalı bakteri florası olmadığı için bir sen diyorsun ki Allah Allah bende bir rahatsızlık mı var? Evet. Bakterin yok. Sabah akşam düzenli elma bu, bu dediğim sirkeleri suyla karıştırıp meyve suyu içer gibi içeceksin. Abi ekşi. Ulan laktik asit kas yapar. Gençlik iksiridir.
Yani baksana yani gençlik iksiri neyse. Ben bilerek bol giyerim yani. Neyse. Ee, laktik asit, bakın aramızda bilimle uğraşan varsa bilir. Sporcu kardeşlerime söyleyeyim. Sen ağırlık kaldırmadan kas nasıl yapılır biliyor musun? Laktik asit. Eskiden derlerdi ki uyuduğun zaman ayran mı içtin lan? Şimdi ayranımızda yararlı bakteri yok. Çünkü yararlı bakteri ekşitiyor. Sen de bilgin olmadığı için laktik asit ya ekşimiş bu, bozulmuş. Ulan ayran bozulmaz. Gerçek ayranın bozulma süresi yoktur. Bozulamaz. Yoğurt bozulmaz. Raf ömrü yoktur. <laughs> Gel de söyle. Bal neden mumyalama tekniğinde Mısırlar kullanmış? Balın içinde antibakteriyeldir. Yani yararlı bakteriler zararların üremesini engeller. Ya peynirin bile yok ya. İsviçreliler peynir yaparken mayıs sütlerini toplar. Mayıs sütlerini, bakın mayıs sütü diyorum ya. Haziran'da süt almıyor adamlar. Mayıs'ta o yeşilliği yiyen hayvanın sütünü alıyorlar. Yani gross ton olarak arkadaşlar üretiyorlar. Raflara koyup bir yıl sonra satıyorlar. Yani bu adamlar commercial nasıl yapıyor bu işi, bunu gör ya. Adamlar Mayıs'taki sütü alıp da antibakteri bozulmuyor abi. Peynir bozulmaz. İçinde yararlı bakteriler var. Ama Türk insanının içinde yok. Bir başbakanın görevi. Bir arkadaşlar benim çünkü Türk milletinin sağlığını korumak, hastanelerin kapanmasını sağlamak istiyorsak yoğurt, bal üzerine durmamız lazım. Yoğurt üzerine durmamız lazım. Ayranımız gerçek olacak. Bir şey ekşiyorsa millet diyecek ki ne kadar ekşiyse o kadar iyidir. Artık içinde dünya bir flora olmuştur. İçin ya, korkmayın. Çok mu ekşi? Alın bu tozlar var, karıştırıyorsun böyle, karıştırıyorsun. Bir şekilde kendini avut. Eğer sporcu kardeşlerim ne kadar laktik asidi sıvı olarak bu bakterilerle alırsanız beyin ozmoreseptörleri laktik asitin vücutta, evet bak birisi varsa bunu teyit edebilir. Bu abi herhalde çok çalışmış. Evet, sanal olarak kandırıyorsun beyni ve sana büyüme hormonu salgılıyor. Kasların büyümeye çalışıyor. Arkadaşlar kaslarına gerekli olan hormon ve enerji gidiyor yine. Uykun geliyor. Direkt seni uyutur laktik asit. Bakın bir arkadaşınız varsa bilimle uğraşan, gerçekten yani bir doktor varsa bunu teyit edecektir. Doktor var, doktor var şimdi. <laughs> Hep bütün doktorlar da bilmeyebilir. Niye? Yani aslında uzmanlık alanı olması lazım. Bakteri ya. Lan Kanuni Sultan Süleyman karnı ağrıyan e, Macar beyine arkadaşlar yoğurt yollamıştır. Lan arşivde gördüm bunu. Arşivde var lan. Yoğurt yollamışlar ya. Biz Avrupa'ya yoğurt göndermişiz. Al bunu ye karnın düzelir diye tatbik etmişiz. Literatüre girmiş Osmanlı'da. Bakın bu milli bir arşivdir.
Ne demek bu? Şimdi ben sana diyor muyum ya ördek kakası sür şuradaki sivilce geçer diye. Bunu demem için literatüre girmesi için yirmi yıl boyunca denenip tatbik edilip sonuç alınmış olması lazım ve herkes de aynı sonucun alınmış olması lazım. Osmanlı'ya Cihan İmparatorluğu diyorsun. Macaristan'a sen yoğurt gönderiyorsun. Karnım ağrıyor demiş. Hasta olmuş adam. Demek ki herkes yoğurt yiyormuş. Bu artık he tamam sen yoğurt yollayalım sana. Artık literatüre girmiş resmi olarak. Şimdi geliyoruz Avrupa'ya yoğurt yollayan Türkler ölü bakteri. Git ya Danone'miş o cart curt yoğurtları al. Bak içine böyle abi. Ya içine bakma ya. Ben sana abinden tavsiye. Al. O bakteri insanın içinde otuz yedi derecede, otuz altı buçuk derecede yaşıyor. otuz altı buçuk ne demek bu? En üst seviye. Yararlı bakterilerin sevdiği en güzel sıcaklık otuz yedi buçuk, otuz altı buçuk derecedir. Ya kırk dereceye kadar çok güzel yaşarlar. Bunu alıyorsun. Alıyorsun bunu. otuz altı dereceye koyuyorsun. Ekşimiyorsa problem vardır. Alacaksın abi yediğin, sürekli yediğin yoğurt. Damak tadına göre. Abi yoğurt benim damak tadıma uygun olsun diye tüketebileceğim bir gıda değil. Ben yoğurdun içindeki fruktoz bir besindir. Biz sindiremeyiz. Onu arkadaşlar kim sindirir? O yararlı bakterilerin gıdasıdır. O onu parçalayacak. Laktik asit açığa çıkaracak. Bir flora oluşacak. Ben o kalan kazeini alacağım. İçindeki bir amino asiti. Proteini alacağım ben. Yo, atalarımız bunu yemiş. Hatta ben çocukken bir dayı vardı, onu izliyordum. Adam yüz üç yaşındaymış. Ya dediler sen nasıl bu yaşa kadar geldin? Hep kendi yaptığım yoğurtla ekmeği yedim dedi. Adam yüz üç yaşındaydı. Bak o video haberi hatırlıyorum ben. Şimdi bugün sana soruyorum. Sen bu yoğurdu yedin mi? Bak ben bazen yoğurt yapıyorum. Az koyuyorum bakteriyi. Tatlı geldi bana yoğurt. Olmamış ya. Çok güzel kıvam olmuş. Yenmez. Niye yenmez? Abi ekşi olmasını istiyorum ben. Yani o laktik asidi alacaksın ki tam flora olmuş. Güzel. on milyar bakteri var içinde. Ama tatlıymış, damağıma iyi gelir. Kötü şeylerin tadı kötüdür arkadaş. Yani iyi şeylerin tadı kötüdür. Buna dikkat etmeniz lazım. Sirke, laktik asit var. Lan içinde faydalı bakteri var. Tüket. Kendi evinizde turşu yapın. Turşu lifli gıdalardan yapılır. Her şeyin turşusu yapılır ama ne kadar lif oranı yüksekse o kadar faydalı bakteriler. Eğer ki senin bağırsağında bu faydalı ba- bakteriler yok ise yediğin bakliyat, yediğin sebze, yediğin meyveyi sindiremezsin.
Sindiremediğinde arkadaşlar gaz açığa çıkar. Bu seni sindiremediğin anlamına gelir. Türk milletinin sofrasından en büyük sağlık arkadaşlar, motoru bozmuşsunuz bu ya. Sizden yararlı bakterileri almışlar, sonra diyorsun ki her yerde niye hastane var? Abicim dişinden tut gözüne kadar. Eğer bu yararlı bakterilerin bilim adamları ya geçen Netflix'te şeyini yaptılar lan. Şaka değil, Netflix'te bunun belgeselini yapmış Amerikalılar. Adamlar bağırsaktaki bakterinin beyinle iletişim kurduğunu kanıtlamış. Beyinle iletişim kurmuş ya bağırsak florası. Beyinle iletişim kuruyor ya. Doyma hissi, acıkma hissi bunları belirliyorlar. Adamlar yeni uyanıyor ya. Gerçi zaten biliyorlardı faydalı bakterinin. Çünkü eğer senin bir aylık bir küre girdin. Atakan abinin dediği gibi Türk milletine söylemiş. Kendi yoğurdunu yapmışsın. Artık kendi ekmeğini yapma. Her şeyin yararlı bakteri. Yararlı bakteri bağırsağında yoksa sen yediğin hiçbir şeyden fayda sağlayamazsın. Sindirdiğini zannedersin. Hiçbir şey alamazsın vücuda. Dersin bende niye eksiklik var? Niye magnezyum eksik? Niye demir eksik? La sana ben bombayı anlatayım lan. Bugüne kadar insanlara diyorum ki çocukluğumdan beri hani pekmeze süt karıştırırlardı, yoğurda karıştırıp yerlerdi. Gerçekten de hala öyle. Doktor olan varsa bilir. Kalsiyumla demir bitki elementleri dahil, vücut dahil karıştırırsan birbirinin emilimini et, etkiler. Ulan benim her zaman bir arama stilim vardır. Ben bunu Hafize'ye de anlattım. Yapmış olduğum bir araştırmada tez konu, yani ben objektif bir gerçek bilgiye erişmek istiyorum. Doğru bilgi değil. Doğru bilgi nedir? Doğru bilgi Canan Karatay'ın çıkıp sana bir şey anlatması. Doğru bilgi çıkıp Celal Şengör'ün sana televizyonda bir şey anlat. Bunlar doğru bilgi. Doğru bilgi ne demek? Bir gerçeği ortaya çıkana kadar sizin kullandığınız bilgiye biz doğru bilgi diyoruz. Ben çocukken televizyonda ne diyorlardı biliyor musun? Tereyağı yemeyin. Tereyağı, hatta Erdal Özyağcılar'ın Bizimkiler dizisi var. Ya zeytinyağını yemiyor. Çiçek yağından başkası girmez diye babasına diyor, ona da telkin ediyor. Sen de diyor çiçek yağı iki kere rafine onu kullan. Bunları söylüyorlardı. Ulan ben şimdi bakıyorum bizi yaratan Allah. Şimdi dini inancı sorgulamaya gerek yok. Ben matematikçiyim. Ben felsefe uzmanıyım. Şey gibi, Abdurrahman Uzun gibi. Öyle mi diyordu? Felsefe uzmanıyım. Şimdi felsefe şunu emreder matematikle. Şimdi Celal abi iyi bir adam. Jeolog ama Türkiye'nin en büyük altın madeninin burada olduğunu bilmeyen bir adam. Ama okumuş. Okumuş neyse. Abimiz. Yani sakalına hürmetimiz var. Ben çok isterim o adamın Müslüman olması. Ulan diyorum ki Allah bir peygamber Resulü de yine şeytanlık tavşanlığa devam ediyor. Nasıl ya? Hayat stilinde hiçbir değişiklik yapmıyor. Yok abi, devam ediyor. Ya Müslüman olmanın iki şartı var. Allah bir, peygamber Resulü, bitti. Yine her şeyini yap. Kumarını oyna, ne bileyim. Zinanı diyor zaten zina, gençken hani şu an fizyolojik olarak yapmasının imkanı yok. Bilmiyorum, belki de bir özel formülü vardır. Neyse. Devam edeyim.
Hayatına devam, devam et. Ya Allah'ı niye insult ediyorsun? Niye Müslümanları küçümsüyorsun? Yine şeytanlık tavşanlığına devam et. Ee, ama gideceğin yer hakkında istihbarat sahibi değilsen, yani gidip de hani diyelim cennet cehennem var veya yok. Felsefe ve matematik der ki ulan bilmediğim bir şey için niye yorum yapıyorum? Ya varsa? Hani bana diyorlar mı namaz kıldın diye seni keseceğiz diye? Yok. O zaman İslam adına lagaloga etmene gerek yok. Tamam abi, yani derler ya kalbimiz temiz. Kalbin temiz olacak. Yani ileri geri konuşmaya gerek yok. Milletin aklını bulandırma. Gerek yok böyle şeyler. Devam ediyorum Celal abiye. Celal abi doğru bilgi. Bir de gerçek bilgi var. Allah bizi yaratan bir gerçek bir mühendis olduğu için diyor ki zeytinyağını yemeye devam edin. Ulan peygamber ölmesine iki hafta var. Burasından yağ damlıyor. Zeytinyağı sürüyor adam saçına. Zeytinyağı sürüyor adam. Hayatı zeytinyağı. Hatta birisi demiş ki ulan ölmeden şu adamı görmeye geleyim diyor. Demişler peygamber nerede? Bakmış tanımıyor, ilk defa görecek. Aha işte diyorlar orada diyorlar. Allah Allah ben onu yağcı zannettim. Niye biliyor musun? Elbisesine gelmesin de boynuna tülbent, yani öyle bir yağ koymuş. Sen diyorsun ya böyle bir tane sürdük. Adam nasıl sürmüşse aşağı damlıyormuş. Ölmeden iki hafta önce zeytinyağı kullanıyor bu adam. Dişlerine bakıyor. Gözlerine bakıyor bu adam. İsmit sürüyor. Yani öyle bir adam. Yani kişisel bakımı var. Kendine bakıyor. Ya Türklere bakıyorsun, bir gerçek bilgi var. Allah'ın bize diyor ki yağla bal diyor birbirine ihanet etmenin iki komşu gibidir. Şimdi bu dizilerde yağı kötülemişler. Ya Erdal Özyağcılar'ın filminde bilim adamları diyor ki tereyağı yemeyin. Ben inadına yiyordum çocukken. Yani niye yiyordum? Arkadaşlar bu bilim adamları Allah'tan daha iyi bilemez. Şimdi geri çekildiler tereyağı insan sağlığına faydalıdır diye. E elli yaşındaki adamların ceremesini kim çekecek? O adamları kandırdınız. Allah'tan bizim yaşımız küçükmüş de ben bu, onlara inanmamışım. Zeytinyağı lan şu an otuz yılda nasıl değiştik? Artık zeyt, yani çiçek yağı yemiyoruz, zeytinyağı tüketmeye başladı millet. Artık yalanlı, tabii o parayı kazandılar. Şimdi gerçek ayyuka çıktı. İşte doğruyla gerçek farklı kavramlar arkadaşlar. Senin otuz yıl önce bildiğin doğru bugünün yanlışı oldu. O yüzden televizyonda söylenenlere inanmayın. Onlar doğrular. Bir gün değişebilir. Ama gerçeği hiçbir zaman değiştiremezsiniz. Gerçek gerçektir. Gerçeği lafla değiştiremezsiniz. Devam edelim. Bakteri yok vücudunda. Eğer ki vücudunda bakteriler yoksa yediğin hiçbir şeyden fayda sağlayamazsın. Ecdadımıza bakıyoruz. Abi alayı bakteri. Yahu sabah yedikleri, akşam yedikleri her şey bakteri. Anlatayım ben eskiden millete dediğim şeyleri.
Kalsiyumla demir birbirini bağlıyor. Her aradığım motora Celal Şengör ve Canan Karatay'a denk gelmemek için ben bunu Hafize'ye öğretmiştim. Dergi Park yazarsın. Atıyorum ne yapacağım? Ömer, Ömer'e öğreteyim. Güzel, yaz lan buraya Ömer. Abi dinliyorum diye. Sana bir şey öğretiyorum. Bunları ancak yetişmiş elemanlar bilebilir. Bir şey öğretiyorum size. Ben buradayım de. Birisi desin ki ben buradayım. Bir şey öğreteceğim. Bak Hafize'ye öğrettim biliyor, size de öğreteceğim. İnternetten gerçekten ben bir şey öğrenmek istiyorum diyorsan sana muazzam bir bilgi söyleyeceğim. Muazzam. İnternetin kapıları sana açılacak. Öğreteyim. Ömer diyelim ki kiraz ağacına bakacak. Kiraz ağacıyla alakalı bir şey öğren ama Celal Şengör'e denk gelmek istemiyorum. Canan Karatay'a denk gelmek istemiyorum. Abdurrahman Uzun'a denk gelmek istemiyorum. Bana objektif bilgi abi. Ben kişisel düşünce terimlerden uzak bir bilgi istiyorum. Objektif. Denenmiş, bununla ilgili kaynakçalar gösterilmiş. Süper. Kiraz ağacı hakkında diyorsun. Sonuna dergi park diyorsun. Enter'a basıyorsun. Dergi parkta sana makaleler çıkıyor. İstediğine tıkla gir. Bak bu sadece kiraz ağacı değil. Her şeyle alakalı. Giriyorsun. Makalelere erişip ha deyip öğreniyorsun. İşte doğu gerçek bilgiye böyle erişiyorsun. Gerçekten. Ama YouTube'a giriyorsun. Hani yaptım böyle oldu. Yumurta attım şöyle oldu. Ya arkadaş yalan dolan. Artık bir sanal çöplüğümüz oldu. Sanal çöplüğü ayırmak istiyorsanız sonra dergi park yazıp hayatını vakfetmiş bu insanların, profesörlerin tezlerine buradan erişebilirsiniz. Hatta geçen bak birine denk geldim Ömer. Sana göstermek isterim. Hatta bizim parti grubuna atmıştım. Siz de görün diye. Bak makalenin birinde temiz titiz nefis seri İhsan Matbaası. Telefona bak. yüz on dokuz sekiz yüz on dokuz. Alan kodu yok. O kadar eski. Görüyorsun değil mi? Ha. Ha reklamı var bak, görüyor musun? Yani adamlar böyle iş yapmış. Peki okuduğum fermantasyon teknolojisi, adamlar eskiden, ya biz şu an var ya, bak burada rafinozu ele almışım. Rafinoz, rafinoz arkadaşlar bir lif, şey basit bir şeker. Her lifin içinde var. Ha ben ona bakmışım. E, genelde bunu kuru fasulye, nohut içinde bolca bulunan en az yüzde yedi sekizi kadar olan bu şekeri her bakteri sindiremiyor. O sirke dediğimiz üzüm sirkesi hariç. Buna ispirto mayaları diyoruz. Bak biz yani biz şu an elli sene Türkiye'nin gerisindeyiz abi. Vallahi elli sene gerideyiz. Adamlar bununla alakalı yapmışlar abi. Hangi mayanın, e, özellikle bira mayalarında olan bu mayanın arkadaşlar bu liflerin içindeki rafinozu sindirdiğinden bahsediliyor. Çok önemli bir bilgi.
Lan hemen şey yaptım. Arkadaşlar bu, eee, mayayı benim bulmam lazım. Bu maya dediğimiz bakteri yani. Bunu çoğaltıp su gibi içeceksin abi. Bu kadar basit. Ama bunun, eee, üretiminde açığa çıkan laktik asit değil, alkol olduğu için yüksek hem de ok, yani yüksek oktanlı ispirto alkolü. Çok yani sıkıntılı. Bunu beslemekten ziyade i-, içmek, yani kendi içinde bulunması, özellikle bira içenlerin midesinde olduğunu düşünüyorum. Hatta bu makaleyi okuduktan sonra paket mayasından bahsediyor arkadaşlar burada bira içenlerin lifli gıdaları, özellikle bakliyatları daha iyi sindirebileceğini düşünüyorum. Bununla alakalı elli yıl önce olmuş bir makale var. Bundan sonra Ömer bir şey aradığın zaman Dergi Park yazarsan objektif bilgiye erişirsin. Bu çok önemli bir şeydir. Yani sana yolunu gösterdim. That's the way işte. Buradan <laughs> ahala gitsin. Neyse. Türk milletinin hayatından çalınan tek gerçek sağlık arkadaşlar faydalı bakteriler. Ne ayranımız eski ayran. Ee, güzel kardeşim, ne yoğurdumuz eski yoğurt. Ne, yani peynir desen yine aynı şekilde. Arkadaşlar peyniri bakın İsviçreliler, adamlar mayıs sütünü topluyor. Bak İsviçre peynirinin özelliği, adamlar üstüne tarih, yani bir kualifikasyon yapmışlar. Mayıs'ta yeşil otları bu aylarda, şu videoyu çektiğim ay Mayıs ayı, İsviçre'de sütleri topluyorlar. Abim öyle bir üretim yapıyorlar ki yani milyon milyon adamlar üretiyor, raflara koyup bunu bir yıl boyunca milletine ve yurt dışına satıyorlar. Yani katma değeri yüksek bir ürün. Yani adamlar bu peynirleri yiyor ve bunları fermente edip, ya arkadaşlar bakteri içeren gıdaların raf ömrü yoktur. Yoğurt ekşimez. Yani ekşir bozuldu demek değildir bu. Dünya olmuş, işte bir flora var. Ayran ekşimiş. Ayran bozulmaz. Yani yoğurt bozulmaz. Sirke bozulmaz. Ben bunu demek istiyorum. Bunları sürekli kendinize bir perhiz yapacaksınız. Bunları tüketeceksin. Peki yeterli mi? Değil. Arkadaşlar bağırsak floranızı beslemeniz lazım. Nasıl besleyeceksin? Lifli gıdalar alacaksın. Kuru fasulye, nohut. Arkadaşlar chia tohumunu al, ne kim yani ona para vermeyin. Ee, bezelye, badem. Bakın en yüksek benim tükettiğim ve şu an bulduğum badem arkadaşlar. Neredeyse on altı gram, e, lif var içerisinde. Çok önemli bir şey. Bunları tüketmeniz lazım. Bakın kuru fasulye de yüksek oranda var. Chia tohumunda neredeyse kırk gram varmış yüz gramında. Yani Amerika Gıda Koleksi tüketilebilir gıdalarda mesela onlar altı gram günlük porsiyonu yeter demişler ama Amerikalı bilim adamları diyor ki şu anlık bu, e, rakam yeterli değil.
Yani en azından otuz gram olması lazım. Neden? Arkadaşlar adamlar işi çözmüş. Yani Amerika şu an bu yararlı bakteri, özellikle Türk Chobani yoğurtları biliyorsunuz ya. Adamların bu yoğurta ve probiyotikleri aşırı takmış durumda. Hatta Amerika'da, Avrupa'da gayta laboratuvarları var. Sen gidip floranı ölçtürebiliyorsun. Adamlar çözmüş işi artık. Yani, e, bizim, yani biz ama sağlıklı gıdaya erişemiyoruz ki Türkiye'de. Kaldı ki nasıl olacak da millete diyeceğiz ki kendi yoğurdunu yap. En azından sirkeni tüketebilirsin. Ömer'in bir sorusu var. Ben köylüden koyun sütü alıp donduruyorum. Kış boyu çıkarıp pişirip kültürleyip yoğurt yapıyorum. Donduruyor musun? Keten mi? Keten daha iyi demiş Ömer. Ben onu hemen bakacağım. Ee, ketendeki lif miktarını bilmiyorum. Öğrenmem gerekiyor. Keten yeniyor mu onu bile bilmiyorum. Keten tohumu var diye biliyorum ben. Ben bu veganlarla dalga geçiyordum. Ulan ka-, yani insan, yani ben bakteri tüketiyorum ama bunlar biliyor mu acaba lifli gıdaları niye tükettiklerini biliyorlar mı? Lifli gıdalar bizim sindirebileceğimiz gıdalar değildir. Lifli gıdalar bakterilerin sindirebileceği bir gıdadır. Bu sebeple ben almak istiyorum. Yoksa vegan olduğum için değil. Veganlar da bakteri beslediğinin farkında mı? Yani şunu demek istiyorum arkadaşlarım. Milletim, vatandaşlarım mutlaka kendiniz sabah akşam kahve içer gibi mutlaka üçlü karışım sirkeyi hafif sulandırıp içmeniz lazım. Bitti mi? Bitmedi. Bunu lifle desteklemeniz lazım. Lif değil, çoğu sebze ve meyveyi zaten biz sindiremiyoruz. Bakın Atakan Bozyel'in sözüdür. Şu an sabahtan akşama yediğin şeyleri liste yap. yüzde altmışını sindiremiyorsun. E abi yiyor. Ya yemek ayrı bir şey. Bunu vücuda almak ayrı bir şey. Heh. Videomu bitirmeden yarım saatlik birlikteliğimizi, çünkü daha iki konumuz daha var. Hatta üç konu var. Bitirmek zorundayım. Çocukluğumdan beri insanlara dedim ki yahu sütle demiri karıştırmayın. Yahu işte bu gerçek ama. Kalsiyum demirin alımını engeller. Kardeşlerim, Amerika'da yapılan araştırmaya göre yararlı bakterilerin olduğu yoğurdun, bak kalsiyum içine koyduğun pekmez, yani o demirin alımını arttırdığını gözlemlenmiş. Bağırsak floranda veya birlikte karıştırdığın o yoğurdun içinde varsa ve bağırsağında da varsa bu çakışmasını engelliyormuş. İlk defa kalsiyumla demiri bir arada alabiliyor musun ya? Ben kendim yani diyorum ki lan cahil değilimdir diyorum en azından. Abi Amerikalılara bak diyorum ya. Adamlar bunu çözmüş. Bağırsak floranda veya yoğurtla pek bak sütle pekmezi içersen bağlar karaciğerinde kitle oluşturur. Demiri kitler abi. Kalsiyum da birbirini bağlar, alamazsın. Emilimle alamazsın. Ama faydalı bakteri, yani içine biraz sirke koyup da karıştırırsan Sana şunu söyleyeyim. Abi alımını arttırıyormuş. Yararlı bakteriler kalsiyumla demirin çakışmasını engelliyor. Şelat gibi düşün. Şelat gibi, zar gibi pozitif iyonu arkadaşlar izole edip negatif iyonla çakışmasını engelliyor. Bu kadar basit. Ben bile şok oldum. Hala dedim ya ben yoğurda pekmez karıştırılmaz diye biliyorum abi. Ama adamlar araştırmış. Yararlı bakterilerin demirli kalsiyumunun birbirine çakışmasını engellediğini bunu kanıtlamışlar. Biz abi modernleştik. Yeni yıla girdik. Yani ilmin bilimin doruğunda olduğumuzu zannediyoruz ama her şeyin bakımını yapıyoruz. Arabanın yapıyoruz, evin yapıyoruz, her şeyin bakımını yapıyoruz. Ya kendi bakımımızı yapmıyormuşuz. Yani geçmişe dönüp baktığımızda atalarımıza, ecdadımıza ulan bizden kat ve kat iyi besleniyorlarmış. Adamlar faydalı bakteri, bakın vücudunda faydalı bakteri varsa bir avuç yemek yemek bile sana yetiyormuş. Amerikalılar kanıtlamış ya. Gidin Netflix'te dizisi var. Diyor ki faydalı bakterinin diyor beyinle konuştuğu ya bağırsakla iletişim kurarak arka beyine tele, yani konuşuyormuş. Bildiğin bunu kanıtlamışlar. İletişim halinde. Biz ama faydalı bakterileri hayatımızdan çıkarmışız. Düşün ki bu videoyu izlemedin. Devlet dediğim mekanizma da yok. Başbakan da yok. Cumhurbaşkanı zaten umurunda değil. Ben sana şu kadar söyleyeyim. Yani yoğurdunuz, ayranınız hepsi sahte. Bir sirkeniz var. Ya turşu da sahte. İçine bir bakın sitrik asit koymuşlar. Lan nerede yararlı bakteriler? Kim soruyor ki zaten bize? Katır kutur olsun yeter. Kıtır kutur değil abi. İçerinde bakteri olması gerekiyor. Kıtır kutur olduğuna bakma. Diğer videoya atlıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hayat yaşam tarzınızı değiştirir. Sağlığınıza kavuşmanız için gerekli olan e, gıdaları üretirsiniz, bulursunuz, tatbik edersiniz diyorum. Hoşça kalın.